seksen ikiye geliyorum. İsrail'in Lübnan'ı işgali.
Evet, e, bin dokuz yüz seksen iki Mayıs sonu ben Paris'te Sipa Press'te çalışıyorum.
Evet.
E, çok yakın arkadaşım var, Reza Degati. Kendisi National Geographic'in en iyi fotoğrafçılarından biri.
Evet.
Reza dedi ki ben dedi Lübnan'a gidiyorum Coşkun dedi. Ne için dedi, İsrail saldıracak dedi. Haber aldım. İsrail ordusu saldıracak. Ben de geleyim dedim. Git dedi Gökşin'le konuş, Gökşin Sipahioğlu'yla. Gökşin abiye gittim. Dedi, dedi ki vallahi senin aynı tarihlerde Süha Özgermi'nin İzmir'de Miss Universe diye bir güzellik yarışması var. Onu takip etmen lazım dedi. Ben de dedim ki abi takip etmezsem ne olur? Hemen böyle bir kağıdı uzattı bana. İstifanı yaz dedi.
Ha.
Ben istifamı yazdım Sipa Press'ten. Staff fotoğrafçı Coşkun Aral ayrıldı. Gökşin abi beni yanına çağırdı. Alnımdan öptü. Aferin dedi. Yapman gerekeni yaptın dedi. Bana Beyrut'a gidiş biletimi aldı. Ben e, Beyrut'a uçtum ama uçak Beyrut'a inemedi. Havaalanında turu attı. Larnaka'ya indi.
Oo.
Düşünebiliyor musun? Yıl bin dokuz yüz seksen iki, Larnaka Havaalanı'na bir dolu uçak gazeteci iniyor. Sıra bana geldiğinde böyle pasaportuma bakıyorlar, bana bakıyorlar. Hemen telsizler çalışıyor. Beni aldılar, enterne ettiler. Niye geldin casus diye. Neyse bir sorgulama. Bir gece bir iskemle üzerinde bekledim. Ertesi sabah beni bir şeyle gemiye bindirdiler. Ee, bir Ermeni gemisi. Onunla Cunye limanına gönderdiler.
Ha, yakın, yakın.
Gitti karşı, yani altı yedi saat sürüyor ama yakın. Neyse indim. Ee, Beyrut'a bir gittim. Reza'yı arıyorum. Meşhur bir otel var. Commodore Oteli. Şu anda Swiss Otel. Oraya bir gittim. Dünyanın en baba fotoğrafçıları. Düşün kim var mesela senin tanıyacağın. Donald McQueen orada mesela. Catherine Leroy. Şey, e, Eddie, Eddie Adams meşhur. O Vietcong'u çeken adam. Hepsi orada. Otele sordum resepsiyonda oda var mı? Yok dediler. E, kaç para dedim? yedi yüz dolardan başlıyor dediler. Ulan benim cebimde beş yüz dolar var. Reza'yı soruşturdum. Bizim Reza. Dediler ki üç blok ötede bir Filistinlinin şantiyesinde yatıyor. Sabahtan çok erken saat. Gittim ben, baktım Reza daha yeni işte çayını koymuş. Mişel'e gidecekmiş. Su bulmuş bir yerden çay yapıyor. İşte bir de onların böyle kuru ekmekleri var. Kâk derler Lübnanların. Almış. Coşkun dedi koy dedi sen de buraya bir uyku tulumu atla beraber yatarız dedi. Biz iki günümüzü Commodore'a dört yüz metre ötede bir inşaatın işte üçüncü katında bir sıvanmamış biriketler arasında geçirdik ama gündüzleyin çalışıyoruz. Üçüncü günüm Reza yok. Gelmiyor, merak ettim. Otele de gidip bakıyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Ama bu arada dışarıda korkunç bombardıman var. Yani gece gündüz olmuş böyle, gündüz gece olmuş. Hiç karıştırıyorsun. Bir anda gecenin bir saatinde ortalık bembeyaz. Adamlar havai fişekleri atıyorlar böyle. Bombalanacak yerleri aydınlatsın diye. Paraşütle atılan böyle ışıldaklar. Bir baktım Reza geldi kanlar içinde. Elinden yaralanmış, yüzünde yaralanmış falan. Coşkun dedi, büyük fotoğraf çektim dedi. Ne çektin dedim. Uzay dedi. Hemen deniz kıyısında Ravşa'dan aşağı inerken İsrailler tank saldırısına girişmişler. Emel milisleri, işte Şiiler, R P G ile bir tankı etkisiz hale getirip içinden İsrail askerlerini çıkarıp poz vermişler. Reza bunu çekti. Sonra Reza aldı bunları. Bir filmin, bir kaset filmin ülke dışına çıkarılma maliyetinin on bin dolar olduğu bir ortamda Reza gidiyor. İşte orada o zamanlar John Hoagland diye bir gazeteci Black Star Ajansı'nda çalışıyor ama hem Newsweek'in hem Time'ın shipping işlerini o yapıyor. Bilen Abdül diye bir herif var. Bu trafiği sağlıyor. Beyrut'tan Ürdün'e o abuk subuk yollardan kaçak arabayla film taşıyorlar. Salt gazetecilerin değil. Bir de A B C, C B S gibi televizyon kanalları var. Onların da kasetlerini. Neyse Reza'nın kaseti gönderildi. Reza iki gün sonra Newsweek adına, çünkü Newsweek'e kapak oldu fotoğrafı, Commodore'a yerleşti ama küçücük bir oda vermişler. Ben sadece duş almak için gidiyordum. Ben yine inşaatta devam ediyorum ama tek başımayım.
Ha iyi bak.
Sonra Sadri diye bir Cezayirli çocuk geldi. O zamanlar şey, Fransa'da Gama'ya çalışıyormuş. O da inşaatta Reza'nın bulunduğu yere yerleşti. İnanılmaz bir bombardıman. Bir tarafta denizden, diğer tarafta havadan o e, yüz ellilik toplar var İsrail'lerin gönderdi ama ard arda bizim bölgeye ateş etmiyorlar ama Hamra'nın ucuna doğru her yer zifiri karanlık ve binalar yıkılıyor. Ama asıl yıkım Sabra bölgesi, o Arap Üniversitesi'nin bulunduğu bölge, çünkü F K Ö'nün bölgesi orası yerle bir edilmiş. Ben de çıktım, makinemi aldım. Bir anda baktım şeye yaklaştığımız yer, o Burculmur dedikleri tamamlanmayan bir gökdelenleri var.
Evet.
Oraya yaklaştığım zaman binalar çökmeye başladı. Ve şoktan kendimi bir anda böyle bir kum yığının içinde gördüm. Toparlandım. Bir kadın elinde bebeğiyle koşuyor. Arkadan silahlı adamlarla koşmaya başladı. Elimde F iki Nikon, patır patır çekmeye başladım.
Artık ne çektim bilmiyorum. Daha filmi görmek imkanım yok. Hemen Commodore'a gittim. Reza dedim. Çok güzel fotoğraflar var. Gel yollayalım dedi. Yine John Hogland'a gittik. John Hogland dedi, ben dedi yollamam dedi tanımadığım fotoğrafçıların. Ya dedi bu S I P A'nın fotoğrafçısı Black Star'la çalışıyor. Adam kabul etmeyince Reza bayağı böyle bizim İran Türk dayanışması, seni mahvederim dedi. Burada yaşatmam dedi. Zarfı açtı. Benim filmi içine koydu. Gönderdik. John Hogland'ın da kim olduğunu sana söyleyeyim. Salvador filminde ölümü konu edilen fotoğrafçı.
Of abi.
Aa, evet,
Aa.
O.
hatırladın mı? Sarışın koca kapı.
Evet, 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 evet.
Aynen işte o John Hogland.
O öldürülünce iş
Aa.
İşte hani
değişti.
Evet.
aynen işte şeyde abi benim film gitti.
Aa.
Ben yine tabii inşaatta devam ediyorum. Reza'nın oraya gelip işte oradan buradan toplama, sabah kahvaltısında sandviçleri hazırlıyoruz. Mişel'e getiriyorum suyu, çay yapıyoruz falan. Akşamleyin bir de boş bir havuzu var Commodore'un. Sürekli silah sesi taklidi yapan bir papağanı var. Sonradan vurdular. Böyle havan düşüşünü yapar diye patlamayı falan verir kendi efektleriyle, papağan efektiyle falan. O bayağı ciddi haber olmuştu o papağan. Neyse o havuzun kıyısında ben Reza oturuyoruz. Donald McQueen geldi. Who's Aral dedi. Ben de böyle bir şey mi yaptım falan dedim. Ulan dünyanın en büyük fotoğrafçısı Sir. Bayağı kraliçe sörlük vermiş. Kıbrıs Savaşı'nı en iyi çeken adam Donald McQueen. Kitapları var. Yani Türkiye'nin değerlendirmediği bir adam ama şu anda bir arkeoloji kitabı yaptı Türkiye'de. seksen küsur yaşında. Dedi senin yüzünden dedi ben dedi Time'a kapak olacaktım ama senin fotoğraf kapak oldu dedi.
Ha.
Ve elinde böyle grapon kağıdı gibi bir telefoto.
Hı.
Neredeyse o boş havuza düşecektim.
Ay canım.
Bir baktım şampanya getirdi. Yanında dedi kitapçı var dedi. Git kitabımı al dedi. Filistin kitabı. Sabahleyin sana bir şey yazacağım dedi. Sabahleyin kalktım, ilk işim Donald McQueen kitabı yazdı. Neyse. Ben bu savaşı işte üç buçuk ay durmaksızın izledim. Reza ile beraber. Reza gitti geldi. Tabii Sabra Şatila katliamından bir gün önce ülke hasretim ağır bastı. Gittim ama işte cesetler daha kaldırmadan geri döndüm. O dönemde Arafat'la sürekli bir ilişkimiz var. Çünkü Arafat'la bana tanıştıran kişi kim biliyor musun? Cengiz abi. Nasıl tanıştık? Onu anlatayım. Hatırlarsınız yetmiş sekizde Mısır elçiliğine Filistinler bir baskın düzenlediler.
Evet.
Elçiliğin bir görevlisini, Mısır elçiliğinin bir görevlisini öldürdüler.
Evet.
Hatta birinci kattan aşağı atıldı.
Evet.
Bizler o üzeri çekmiştik.
Bir şey gitti.
Onu, aynen.
İçişleri Bakanımız gidip ara buldu.
Onun üzerine o işi halletmek için ilk kez Faruk Kaddumi geldi.
Ha.
İşte F K Ö'nün dışişleri sorumlusu.
Ha.
Sonra Arafat geldi. İşte Arafat geldiğinde abi Cengiz abinin yakın dostu Cengiz Cengiz diye. Ben de sen Cengiz abi dedim, bana tanıştıracaksın dedim. Senin her keresinde Cengiz'in adamı geldi diyordu bana. Arafat'a gittiğimde.
Ha.
Cengiz nasıl diye. Tanıştım ve dedim ki bizim Çandar.
Cengiz bizim. Enteresan bir adam biliyor musun?
Abi müthiş çevresi olan bir insan.
Kudüs'te dolaşıyorum. Davet etti beni üniversite, oradayım. Bu karşıdan geliyor. Bu kadar Filistinlinin adamı İsrail Dışişleri yetkilileriyle geliyor.
Ama o dönem ayrı. O Rabin dönemi işte.
O dönemi sana yılını söyleyeyim.
Hmm.
seksen altı.
Ben de orada dedim, beraberdik.
Her seni görmedim.
Beraberdik çünkü biz Leyla Halit'le röportaj yaptık bilmem neler.
Bu gelmiş. Va tabii. Bu gelmiş. Ben bunu görünce artık şaşkınlıktan ulan dedim, benim haçım da sensin galiba. Via Dolorosa'nın üstündeyiz.
Hmm.
İsa'nın haçla yürüdüğü yer.
Ben de görüntüler var. Bakacağım, mutlaka siz de varsınız orada.
Çıkarıyor. Bundan sonra yürüyoruz çarşıda. Şimdi ben soruyorum. Hel yucat kibrituna diyorum. Sus lan, öyle mi denir? Fi kibrit denir diyor. Sokak Arapçası benimsemiş. Yani bu Cengiz Çandar denen Adem, herkes kendine göre sever, sevmez, bayılır,
Aha.
Müthiş bir insan.
bayılmaz.
Müthiş.
Fakat bu herif müthiştir. Yani Orta Doğu'yu bunların bunların gazeteciliği gibi böyle iki tane daha alimimiz olsa başka öterdik yani.
Müthiş. Orta Doğu'da yani dersen ki uzman Cengiz. Yok yok. Estağfurullah.
Yeah.
Vallahi çok enteresan ha.
Ama Cengiz abinin çok var. Ben çünkü İran'da da Cengiz abiyle dolaştım. Artı biz İsrail'de beraberdik. Abi bir şey anlatacağım. Çok mesela ilginçtir. İsrail'de Cengiz abi arabayı kullanıyor. Biz seçimlere gideceğiz. Sizin de olduğunuz zaman işte.
Hı.
Önümüzdeki arabaya bir çocuk molotof kokteyli attı. Böyle alevler içinde.
Oo.
Abi dedim arabayı çek dedim. Hemen şarampole indirdi. Ben kamerayı aldım. Bir tarafta fotoğraf makinem, diğer tarafta kamera. Çekmeye başladım. Ulan dedim, bir de Mehmet Ali Birand'da çalışıyoruz ikimiz de.
Hı.
Rahmetli Birand otuz ikinci gün program yapacağız. Çünkü iki yüz elli dolar para veriyor bize. Para yok. Tek kaynağımız o. Bir de ben S I P A'da fotoğraflar satılırsa diye bekleyeceğim. Abi harika dedim. Cengiz abi otele döndü. Ben gittim, bu medya araştırma merkezi var. Çünkü filmleri yıkatıp gösterdikten sonra gönderiliyor. Orada da bizim bir Fransız gazeteci duruyor. Dedi ki Aral dedi, şimdiye kadar hiçbir fotoğrafını engellemek istemedim görüntünü ama bunların hepsine el koyuyoruz.
Hı.
Niye?
Ne?
İsrailli gizli servis ve savaşçı askeri mağdur gösteremezsin.
Hı.
Hani vurulmuş hali, yaralı hali, mağdur halini gösteremezsin dedi. O yüzden şu yedi Ekim olayı benim için, hani Fransızlar derler ya, lüş.
Hı hı. Evet yani
Hep soru işaretim var benim.
soru işareti var.
Hep soru işaretim var.
Evet, aynen, aynen.
Yani çünkü kendi halkına karşı değil ama içinde güvenlikçiler de var.
Evet, evet, evet,
Bu kadar mağdur gösterme hakkını Şimbet kimden aldı?
evet. Ama bu çok önemli bu söylediğin.
Yani bu çok çok ciddi.
Yani aslında şimdi programın sonuna doğru geliyoruz.
Daha bitecek mi?
Şimbet mi yürütüyor organ?
Bizim daha beş saat daha var.
Evet, evet.
Organizasyonu Şimbet mi yürütüyor?
Sayın, sayın hocalarım.
Onu da Şimbet yapıyor.
Bak burada bir yanlışlık çok yapılıyor biliyor musun?
Buyursunlar efendim.
Mossad ordunun istihbaratıdır.
Tabii.
Hı.
Şimbet'tir asıl şey.
Hı.
Yani biri F B I gibi derler bir bakıma, birisi hakiki şeydir.
Hı hı. Hı.
Tabii değişiklik olur, girişkenlik
Ama bu çok önemli bu nokta.
Ben açıkçası
fringe olur.
Ya bu nokta çok önemli.
yani yaşadığım düşünüyorum. Yani ben, benim ondan sonra ben İntifada'da da gitmiştim. Daha biz girdiğimiz anda zaten isimlerimiz belli, her şeylerimiz belli. İlk laf böyle sana altı tane yapraktan oluşan bir sözleşme verir ve içinde maddeler vardır. Bunları bunları yaparsan
Hayır, bunu birinci ağızdan duymak, duymak da çok önemli.
şey, yani İsrail'e defalarca gitmiş bir gazeteciyim.
Hı.
Filistin'de çalışmış bir gazeteciyim. Filistin'e Ürdün üzerinden de gittim geldim. Ve dedim ya Cengiz Çandar gibi bir ustayla beraber biz şeye gittik, şaka değil, Leyla Halid'i toplantı sırasında aldık, dışarıda röportaj yaptık. Ve e, Filistin'de kendi bünyelerine bile kabul etmekte zorlandıkları insanlarla görüştük. O yüzden e, yani Gazze'deki bu olay Hamas dahil olmak üzere, çünkü dünyadaki bütün gizli servislerin içinde, pardon, dünyadaki bütün eylem koyan büyük örgütlerin içinde uluslararası arenada oynayan haber alma servisleri vardır.
Evet.
Çok basit bir şey söyleyeceğim.
Buyursunlar.
Basit. Ee, buna ilişkin bir dergi vardı. Stratejiya diye.
Hı.
Ben bir ara bizim sinagog baskınıyla ilgili araştırma yapmak istedim. Bizim sinagoga geldiler. İki kişi kendini patlattı, öldü.
Evet, evet, evet,
Hatta rahmetli Ara Güler'le beraber gitmiştik biz.
evet.
İşte Layka'yla çekiyoruz. Polis geldi çekemezsiniz diye. Ara dedi ki ulan dedi bu bir Layka'dır dedi. Dur yavaş enstantanemi bozuyorsun.
Ne?
Ee, çekimi yaptık. Abi hangi örgüt yaptı bunu? Kim üstlendi bilmiyordum. Ben hemen aradım Beyrut'u. Dediler ki el stratejiyi al, görürsün kim olduğunu. Çünkü ölen iki tane adamlarının resimlerini koymuşlar. Daha eylem yapılırken rahmetli olacaklarını <laughs> bilerek.
Ha.
Yani daha eyleme giden adamın şehit olduğunun <laughs> hikayesini yapmış o stratejiye. Hani dünyada bu gizli servislerin girmediği ortamlar yok.
Aa. Her bir sürü şey de planlıyor.
E biz de altı yedi Eylül, ben benim çok değerli ustam rahmetli Gökşin Sipahioğlu hayatı boyunca hep suçlandı bu konuda. Ya sonuçta Gökşin abi bir gazetenin genel yayın müdürü. Anadolu Ajansı bu ülkenin resmi ajansı. Oradan gelen haberi haber yapmayacak da ne yapacak?
Ha.
Yok efendim altı yedi Eylül'ü provoke eden insan gibi. Dünyadaki bütün olaylarda, ya bizde de olmadı mı işte orada burada patlatırım diyen biri çıktı.
Evet.
O yüzden o yedi Ekim olayı benim için hep soru işareti olan bir olaydır.